Abi kesin geldi, ne yapalım?
Ne yedin gene sen ya? Şu dişindeki maydanoz yaprağını al. Kanada bayrağı gibi duruyor orada ya.
Harbi mi diyor?
Ya söyle gelsin gelsin.
Selamünaleyküm Gavurdağlı.
Aleykümselam Keskin. Bir çay içer misin?
Bırak çayı falan ya. Adamlar kanımızı içecek, haberin olsun.
Hayırlı lan, kim kimin kanını içiyormuş?
Kendi kendine konsey kurmuşlar. Başlarında da boksör var.
Allah Allah.
Konseyi güçlendirmeye çalışıyorlar. Senin de dayının da biletiniz kesilmiş.
İyi hoş da sen nereden biliyorsun bunları?
Beni de çağırdılar Gavurdağlı. Sayenizde oyun nasıl yapılır, antrika nasıl yapılır hepsini öğrendik.
Nasıl yani?
Nasıllı mı var? Zaten katılmayacağı bir konseye insan neden gider ki?
Ne bileyim anasını satayım. Poğaça börek mi yaptırdın götürdün? Nereden bileyim ben?
Bırak şu çocuk lafları Gavurdağlı. Konseyde kim var kim yok onu görmeye gider.
Lan Keskin, lan Keskin.
Gözümüzü açmamız lazım. Savaş başladı. Herkes elindeki kartı göstermeye başladı artık.
Hayırlısı be gülüm. İnceldiği yerden kopsun.
Heh, onlar da öyle dediler.
Ne dediler?
İnceldiğin yerde kopsun dediler.
Bizimki ip değil ki sünsün, incelsin. Bizdeki çelik halat. Ne incelir ne süner.
Sen ne dersen Gavurdağlı.
Bunların var ya en beklemedikleri anda tepelerine binelim.
Bir tane gariban çocuk vardı. Kendine tezgah kurmuştu. O çocuğun tezgahını dağıtmışlar. Yakalayıp ağzını bunu dağıtmışlar. Geldi bana söyledi. Ben de gittim aynı yere tezgah kurdum. Kancımı attım ve oltama geldi adam. Ben de tezgahımı dağıtmaya kalktılar. İlk başta köpeği geldi. Hallettim. Oltamı attım, baktım kendisi geldi. <laughs>
Kim lan bu çakal?
Gavurdağlı ilk başta beni tanıyamadı. Karşısında beni görünce adam neye uğradığını şaşırdı. Bana silah çekti adam ya. Ha, silah çekti. Bıçak silahtan daha hızlıdır. Attım burası da haşat ettim adamı. Kestim, doğradım böyle. Çok rahatladım Gavurdağlı.
Kimi kestin lan?
Şemo.
Şemo'yu kestin.
Ta kendisini.
Ulan desene bu eğlence sektörü gene bize kaldı. Madem savaş var, bize de para lazım. Oradan gelen gelirler Biraz rahatlatır bizi. Ama bu işin yakasını bırakmayalım. Bu işin peşine bırakmayalım. Gene bunun gibi çakallara bu işi kaptırmayalım.
Haklısın Gavurdağlı. Hadi ben kaçar ya.
Sen ufak ufak hazırlıklara başla.
Ben her zaman hazırım.
Eyvallah.
Yeter ki sen iste.
Eyvallah kardeşim. Ulan bu keskin de var ya. Az psikopat değil arkadaş ya. Adam ayaküstü Şemo'yu doğramış da gelmiş ya.